Galatasaray kariyerine hoş geldiniz. Evet Galatasaray. Koş oğlum Galatasaray. Koş Galatasaray. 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 Koş oğlum ya. Arkadaşlar koşacaksın işte. Oo. Lan Arda mı çıkartmalı? Hayır. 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 Oo. Penaltı.
Niye penaltı?
Penaltı. Lan böyle tut. Böyle böyle tut. Böyle tut işte böyle ya.
Ne yaptı?
Ah. Tutamadım. bir sıfır. İlk devre. Hadi Galatasaray. Hadi Dimon. Oğlum ne yapıyorsun beraber ya? Omuz mu koyuyor adam ceza sahasına ya? Neyse santrı dedim. Bir daha dedim Ronaldinho. Bir daha hop bak. Bak çalım atacaksın böyle. Hele hoppa. <laughs> Kandırdı seni. Orta, Osimhen gidiyor. Victor. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Ulan lan lan kamera orayı ne için lan adam bir şey koku. Ya Elif işte izlemiyor galiba videolarımı da. Oo.
Victor Osimhen diyor abi.
Victor Osimhen. Ee ben burayı arkadaşlar ben bunu hakemle ekleyeceğim hemen. İngilizce söyle. Kay o Ardam, Ardam Güler Ardam. Top aldı Ardam Güler. Arda de gözleri hop. Oo. Hocam faul var. Hocam faul var. Arda'yı ver. Osimhen ne oradan şut çekilir mi ya? Ya şut çekilmez arkadaş. Galatasaray ver Ardam'a. Ardam'a ver Ardam'a neden? Arda o çalımını attı. Arda. Arda! Arda nefis goller. Nefis goller Arda Güler'den. Bak oradan geçirdi hop. Ben atarım golümü dedim. Ben atarım acı dedim. dört dört bir geçirdi Galatasaray öyle.
Dört bir.
Osimhen. Hocam, hocam faul var. Oo, aa, Osimhen, Osimhen. Arda gidiyor. Lan ne oldu Arda sana? Arda dönüştü Arda. Pas vermeden gidiyor Ardam. Ardam. Ardam şutu denedi. He. Neyse. Oh hadi be atın golü.
Antalyaspor iki bir geçirdi.
Aferin.
Victor Osimhen.
Hadi beraber.
Victor Osimhen.
Beraber kal altına. Aa! Evet tamam.
Güzel.
Evet gidiyor Galatasaray. Galatasaray. Gidiyor Arda. He?
Ne?
Yastığın oraya baksana Yağız.
Ver ya. Ver ya. Ben ben
Bir tane daha var orada.
ben.
Orada.
Yok ki. Yok yok anneciğim yok bak. Yok. Ulan ne olur ne oluyor? Ver pasını. Osimhen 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 oradan geçti. Osimhen Osimhen. Ben ne yapayım şimdi? Ne yapıyorum? O çoraplarımı yıkasana ya. Pislenmiş. Onu çıkartayım ben. Yeni çorap giyiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Oyun başlamayacak. Hop. Ardam. Gabriel Sara. Hop. Oo, sarı kart mı Emre? Ver Arda'ya bak. Arda'ma Ardam gidiyor Ardam. Göz içi. Gözün içi. Gidiyor. Hadi görün. Arda. Offside. Offside ya. Kötü oldu offside'ımız. Ne Antalya Spor? Hayır, üç iki iki bitti. Abi özür özür dilerim. Çocuğum özür dilerim. İki tane bitti. Bir şey olmaz. Arda! Real Madrid! İki bir. Bak verdi Ronaldinho orta açtı galiba, evet. Yok Arda Güler'e. Ardam, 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 Ardam Güler. O Osman yorulmuş la. Osman'ı çıkartmak lazım. Şimdi adamlarımız girsin. Neresi çıkart. Ee, ya bunu çıkart ya da ya da ya da dur.
Ya.
Aa, aa Eren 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 ne yapıyorsun? Ah, ah. Osimhen! Lan Osimhen be, yoruldum be çocuk. Eren tabletini oynar mısın? Sinirimi bozulma. Sinirimi yaparım. Hadi. Hadi. Kötü, çok kötü vuruş Eren yüzünden. Evet gidiyor. Atak devam ediyor. Galatasaray. Bir de Osimhen çıkar. Oo Arda da yorulmuş. Arda'yı çıkartmak yok. Arda yorulsan da çıkartıp çekmeyeceğim. Maçtan çıkmayacaksın. Arda'cığım sen. Hadi çıksın çocuk ya. Hadi çıksın. Ronaldinho da yok. Oo Galatasaray kötü oynar. Oğlum. Maç sonu maça girdi Pepe ama. Real Madrid'de yeni takımımız çok güzel oldu ya. Süper.
Güzel olmuş. <laughs>
üç sıfır.
Neyse arkadaşlar. Aa, aa. Arkadaşlar bu şarkıyı verelim mi? Son bir şarkımıza. Verelim mi? Verelim mi? Hadi verelim gelin. Hadi verelim. Ya ton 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 olmasın ya. Şanlı. Bir dakika geliyorum. Hadi yarın yarın olsun ya da. Yarın yarın. Verdim şarkımı. Çalacak. Kutlama.
Kutlama.
Yedi bir. Arda sağ.
Sonra diyorum sus bitti. Kalbimi kırınca üzülmedim. Hak etmediğin yerden verdim.
Ha oğlum. Gol yedim.
Dert olsam bana ne yazar?
Arda.
Başımda dert olmayınca. Ateş olsam bana ne yazar?
Ah. Tamam tamam.
Kibriti bile yakamayınca. Bitti mi denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha ne? Ne oldu sana? Yarim yarim çok mu sevdin? Yarim yarim üzüldün mü?
Yarın yarın.
Yarim yarim geç bunları. Yarim yarim ne oldu sana? Yarim yarim çok mu sevdin? Yarim yarim üzüldün mü?
Arkadaşlar bakın Nike çorapları almayı unutmayın.
Yarim yarim geç bunları.
Reklamım, reklamım, reklam olacak şimdi.
Yarim yarim.
İki dakika bir reklam arası. Ha, bir reklam arası arkadaşlar. Bakın bak. Bu çorapları almayı unutmayın. Pazardan satılıyor. Bu çorapları almayı unutmayın yani. Çok güzel bir çorap göstereyim size.
Dört gol yedi Galatasaray Galatasaray yeniyor.
Bakın. Bu reklamlar artık reklamlar çıkacak buradan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Abim yedi gol attı. sekiz gol atamadı.
Atamadım gerçekten, doğru diyor. Lan dur dur konuşma yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bakın bu çorapları almayı unutmayın.
Arkadaşlar bak bu çoraplar en iyisi.
Ve de çok rahat arkadaşlar. Bakın. Çok rahat bu çoraplar. Ve ben bunu pazarda satın alabilirsiniz.
Arkadaşlar bir de futbol çorabımız var.
O arkadaşlar o geçersiz. O geçersiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, o geçersiz neden?
Arkadaşlar ceza istiyor bulmaya inanmayın, inanmayın.
E gerçekten geçersiz. Hele bu, hele bu çorabı reklamı oğlum ya. Arkadaşlar devam edebiliriz. Reklamımız bitti, bitmiştir.
Yarim yarim, yarim yarim. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha ne? Ne oldu sana? Yarim yarim, çok mu sevdin? Yarim yarim, üzüldün mü? Yarim yarim, geç bunları. Yarim yarim, ne oldu sana? Yarim yarim, çok mu sevdin?
Ya.
Yarim yarim, üzüldün mü? Yarim yarim, geç bunları.
Arkadaşlar.
Ha!
Yarim yarim.
Evet.
Yarim yarim, yarim yarim, yarim yarim, yarim yarim, yarim yarim.
Götünü ısırırım. Götünü ısırırım. <laughs>
Yari yari rabbi sabbi yari yari. Ama bir de açsana.
Ne?
Ne kadar çok.
Bitti arkadaşlar.
E, fotoğrafı alsana.
Tamam atarız. Açalım da. Maç bitti arkadaşlar.
O fotoğrafı alsana. Fotoğrafı da görelim.
Açamam oğlum, git ya. Ne yaptın?
Neden bu hayat bu kadar acımasız olabilir?
Bozdun her şeyi herhalde. Dur oğlum tamam dur.
Oh, neden bu yaşananlar bu kadar zor gelir?
Bir tane bir şarkı açacağız kutlama için.
Aslında ben yalnızlıktan değil, kendimden hep korktum, hep ödün verdim, kaybetmekten yoruldum.
At bar. At barı. Hadi çık. Heh, çıktı. At barı.
Kaybettim, yok oldum. Bu acı son bulsun.
At barı. Adım
Zor gelir insana.
at barı.
Gördüm tüm masallar. Vazgeçmek şimdi sende.
Hani bir gidiyordu? Daha çıkmıyor.
Çok
Heh, çıktı. Evet, biraz daha kutlama yapıyoruz Galatasaray'ımız. Arkadaşlar reklamımızı yaptık. Hadi biraz daha kutlama yapalım. Sonra bitirelim bunu. Tamam geliyorum. Ya hayır ya. Arkadaşlar bu şarkıyı bilenler var mı? Yorumlara yazsın. Bu şarkıyı bir yerden tanıdık geliyordur size.
Baba altı gol sen ne diyorsun?
Ne?
Altı gol sen ne diyorsun?
Bir şey olmaz. Oğlum transfer yaparız. Boş ver. Uykum geldi ama ya. Güller. Arkadaşlar kaç tane nasıl oldu? Oha lan. Oha.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Onlar var.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Galatasaray.
Atamızdan yadigar, bizde atabarı var.
Ya
Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atabarıdır barı, bahçede gördüm yari.
Neyse transfer yaparız.
Atabarıdır Barı bahçede gördüm yari, seslendim ses vermedi, ağladı zar zar. Seslendim ses vermedi, ağladı zar zar.